Dostlar, Alçıtepe'den herkese selamlar. Yepyeni bir Battlefield 1 videosuyla inşallah karşınızda olmaya çalışacağız. Tabi sinirlenmezsek.
Hı, hı, İnşallah.
Söz veremiyorum.
Hı.
<laughs> Umarım iyisinizdir. Hepinize buradan selam olsun. Yanaklarınızdan öpüyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bugün Osmanlı İmparatorluğu'ndayım. Selami abim benim karşımda. Elimde Martini Henry piyade tüfeği var. Bu tüfek biraz sıkıntılıdır ama oynamaya çalışacağız. Sunucumuz biraz az şu an ama inşallah dolacaktır. Öyle ümit ediyoruz.
Dolar ya.
Ne yapalım böyle? Şu D tarafını aldık. B'ye doğru bir geçelim. İnşallah güzel bir video olur ya. Hepinize buradan saygılar arkadaşlar. Şimdiden hepinize keyifli seyirler dileriz. Hadi bakalım. Bir başlayalım. Aha. Şey başladı.
Lan.
Düğün başladı.
Allah Allah.
Allah Allah.
Benim elimde de Gevur 98 nişancı var.
Boku yedik o zaman.
Hı, yok ya. Neye bok yedin?
Perino model. Bu silahı kullanan var mı ya?
Ah Allah'ım. Martini Henry adam vurdu direkt bizi.
Martin Henry 100 metreye kadar arkadaşlar çoğu zaman gerçekten çok etkili vuruşlar yapıyor.
Hayırlısı.
Önemli olan tutturmak, ileriye geriye koşu yaptıklarında yani düşman o ileri geri koşularında önüne veya arkasına atıyor olabilme. Mesela ben şu an kötü sıktım. Şu an iyi sıktım.
Ya eğim önemli eğim.
Asist geldi.
Onda eğim çok önemli. Ya abi şu silahı nasıl kullanıyorsunuz ya?
Evet, buraya gelen var.
Aklıma başladım ya. Abi yok ya.
Hem de
Allah'ım. Neredeydi o?
dedim oyun herhalde bana vurdurtmayacak onu ama vurdurttu. Oğlum ben gece körken de görürüm line.
Burada bir yerde mi? <coughs> Allah'ım sabır ya Rabbim ya. <laughs> Öyle bir şey yok ya.
Evet, sunucumuz yavaş yavaş doluyor, güzel. Bu iyi işarettir gençler.
Aynen dolar.
Çok aşırı derecede konuşup sizleri de kulağınızı şey yapmak istemiyoruz. Şu Edirne tarafında biri var. Ben gideyim abi. Beklemenin bir mantığı yok. Cesaret lazım.
Yok, ben burada taarruza geçiyorum. En güzeli olacak. Otomatik siper, siper. En güzeli. Böyle olmayacak. Ben çünkü kafayı yiyeceğim. Biraz daha sniper oynarsam kafayı yiyeceğim. Onun için Kafadan vurdum adamı. Nerede o? Nerede? Öldürdüler.
Ya bu ne? Martin Henry bomba atar diyor.
Kafayı yiyeceğim.
Bu özel asker mi? Bomba atar nasıl gönderdi bana? Bu ne?
Var var, bomba atar var.
Var değil mi? Bazen görüyorduk ama neyse.
Hmm, var var. Onun bomba atarı var.
Alıştık artık ya. Yani öldürülmeye, tecavüze uğramaya o kadar alıştık ki nereden nasıl geldiğinin bir önemi yok artık bizim için ya. Bir şekilde geberiyoruz anasını satayım.
Nerede lan? B'yi mi almış bunlar? Ya A'yı da almışlar. Aha, alevli. Oradan biz öldü. Alıyor musunuz orayı? Alıyor musunuz? Alıyorsunuz. Biz nereye gitsek?
Güzel.
B'ye mi gitsek?
Şurada bir bezevenk var. Onu öldürürsek iyi olacak. Ya Martini Henry dediğim gibi kolay bir silah değil. Bomba atma sakın.
İyi eğim gerektiren bir silah.
Atma.
<clears throat> Eğimin iyiyse iş yaparsın.
Canım biz de Edited Rifle değiliz ama yani oynayacağız artık. Kötü sıktım lan. Oynamaya çalış. Alışacağız.
Haydi haydi haydi.
Martin Henry'i ben her gün oynamıyorum yani brocum. Öyle 100 yıldızlı falan da değilim. Nadiren böyle can sıkıntısında alıyorum, oynuyorum ama gerçekten çok keyif veriyor bana. Beni hiç sıkmıyor.
<sighs> Güzel silah ya. Sesi falan çok güzel. Yani çok tok bir sesi var. Hoşuma gidiyor benim bayağı o.
Çanakkale içinde vurdular. <laughs> Tövbe yarabbi.
Hı.
Herif üstüme cesedime basıp geçti, süngüledi ya la beni. Neyse düzeleceğiz inşallah be Selami abim.
Hı. Ne zaman be? Hayır. Ne zaman reis? Ne zaman düzeleceğiz? Neredesiniz abi? Benim bak
Hmm.
canım çok azdı.
Tahmin ettim mi? Fark etmiyor. Tek atardım yakın mesafe. Gövdenin üstüne sıktım. Brocuğum.
Her zaman atmıyor ya o tek. Öyle bir sıkıntısı var biliyorsun silahın.
Vallahi inşallah. 95 vurdum ama. Ah! Güzel. Asistlere bu el okeyiz abi. Bu el asistlere falan okeyiz. Gel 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 gel. Güzel. Onunu onunu onunu. <laughs>
Hı hı.
Senin ananı var ya, ananı sikerim. Senin anan orospu çocuğu. Ha, götüne girsin senin bu tuzaklı bomba. Senin götün ikidir bana süngüle, amına kodumuna bak ya. Bak amına kodumuna bak ya. Götüne girsin o tuzaklı bomba. Orospu ya, tövbe estağfurullah. Küfür etmeyeceğiz dedik bak. Combo yaptık amına koyayım ya.
Nerede o? Burada. Burada adam var dedim. Adam varmış Allah'tan. Öldürdük. Hemen şuradan dipten dipten. Arkadan mı sıkıyor?
Hayır yani işin bok tarafı şu. Obrezle kafasının üstüne yakın sık. Aha Selam abi değil mi lan şu canım? Küçük ama olsun, bu Selami abiye benziyor. Değilmiş daha. Selami abi zannedip heyecanlandım ya.
Hı hı hı.
Gadasına kurban olduğum. Tamam, okey. Martini dediğim gibi gençler, güzel bir silah ama kullanmayı bilene. He brom?
Tabii ki. Tabii ki canım. Yani eğim diyorum ya başına haberi.
Ananı sniper bakıyor.
Eğim, eğim olacak. Eğim. Yani Martin'in de eğimin iyi olacak.
Kesinlikle.
Yine sıkıştırdık bakalım. Biz yine herhalde önde götüreceğiz bu işi. <sighs>
Götürün brocum, götürün.
Bizimkiler pek bir şey yapamıyor gibi.
Bizimkilerim ben ta.
Kaç abi. Kaç abi yoksa öleceğiz.
Tuzaklı koyduk ama.
Sik çık anasını siktimin. Bak. Ya.
<laughs>
Senin gibi askerin ta amına koyayım. Ta anasının amına koyayım.
Koy. Koy.
Yeter artık. Anasını siktimin oyunu.
Hemen selam.
2 saat basıyorum amına kodumun tuşuna. Atlamıyor amına koydum.
At. <laughs> Dur. Dur vallahi eğim alamıyorum. Dur bro. Dur 2 dakika dur.
Anasını siktimin oyunu.
74.
Zorla küfür ettiriyor. Ana bacı küfür ettiriyor.
Sniper.
Orospu çocuğu bizi.
Arkadaşlar sniper olmayınca böyle oluyor.
Terbiyemizi bozdu. Amına koyayım küfürbaz haydoya döndük burada siktiğimin yerinde ya.
Durun lan, sıkmayın bana ibineler. Sıkıyorlar abi. Tuzaklı biraz yakında. Ya ben şeye tuzaklı koydum ama ben takip edemedim arkadaşlar. Eğer siz köşeden anlık takip etme durumunuz olursa yorumlara yazarsınız. Evin içine tuzaklı koydum ben ama ya hiç mi bir kişi yok mu ya? Buraya daha çok bomba geliyor ama.
Hayır alıyorlar bana. Hayır.
Ananı Martini var onda da, dur.
Geldim ama.
Sesinden anladım da. Oğlum önünde lan herif. Bizim klandaki arkadaş vurdu beni zaten. Vurun lan. Vurun, öldürün, gebertin. Klan mılan tanımam ben. Düşman düşmandır. <laughs> Bak Selami abiyle düşmanız mesela yani.
Hı hı.
Hiç diyor muyum niye böyle niye şöyle diye. Şurada biri vardı. İki kişi var. O iki kişiyi. 99 mu?
B'yi alıyorlar. B'yi alıyorlar. O kim? Bu ne ara buraya geldiniz amına?
100 yıldızlı. Ölmez. Ölmez. 50-60 vurur.
Ayrıcalıklı. Oyunu onlar yaptı.
Amına kodum.
Amına koyayım.
Tuzaklı var lan orada. Basın lan.
Onların tamam mı? EA Games'ten özellikleri var.
Değil mi?
Buna koyduklarımın ha.
Ben de öyle düşünüyorum. Biz yalnız fena yeniliyoruz.
Bir tane silah 100 yıldız yapıp bir bakacağım. Acaba bizde olacak mı?
<laughs> Lan selama.
Bakacağım. Olmazsa EA Game amına koyacağım.
<laughs>
Ana avrat söveceğim onlara. Abi adamı öldürecektim. Adamın önünde adam doğdu ya.
Lan ne adamsın sen buraya. Vallahi Allah canını almaya ya.
Buyur. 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 <clears throat> Adamı öldürüyordum.
<coughs>
Adamın önünde adam oldu. Mermim bitti. Adamı öldüremedim. Bir tanesini alabildim. Geri kalan geldi beni vurdu.
Vurur.
Böyle.
Böyle zikimdirik. Oha!
Sana bak senin
Bizim sanırım kötü tarafımız şu arkadaşlar. Bakın yukarıdan aşağı bir bakar mısınız? Bizim takıma. Yukarıdan aşağı.
<laughs>
Bir tane medik var mı? Bir tane. Bak iki demiyorum.
Bir şey söyle.
Bir tane medik yok.
Bir de bir şey söyleyeceğim. 0 level var burada bak 0.
Yo, önemli değil. Bu bir oyundur. İyidir, kötüdür. Ya hiç önemli değil arkadaşlar. Her zaman iyi oynayacağız, kazanacağız diye bir şey yok. Biz keyif vermeye çalışıyoruz sizlere ama bu orospu çocukluğu. Bu başka bir şey değil yani. Yani olmaz.
Ya almıyor abi. Herkes Medi'yi yapamıyor şimdi. O da var kanka yani.
Senin şu Slat Kaya mıdır nedir? Amına koyayım, inşallah Türk değildir. Ana avrat sövdük adama. Yani beni çıldırttı ya. Herif süngüden başka hücum şeyini bilmiyor ya.
Süngü mü attı sana?
İki defa süngüledi beni. Pezevenk. Ama birincide tamam okey ama ikincide ben vurdum brocum. Ölmedi.
Evet. Ölmez. Onlar ölümsüz reis.
Bak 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 100 yıldızlılara 67 vuruyor ya. Ağlayacağım ya. Allah'ım ne? Bak orada da az önceki elde de 100 yıldızlıydı. 67 vurdu silah. Ha, oyun seçiyor ya. Adamına göre muamele. Amına koyayım. Vallahi milletvekili ya bunlar. Dokunulmazlıkları var bunların ya. Ölmüyorlar abi, ölmüyorlar. Ne yapayım? Bak bak ben hemen öldüm. Hemen öldüm. Götüme girdi benim. Hemen öldüm.
Ben o adamı daha asist almak için ne kadar tarayacağım?
Git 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 git.
Çok merak ediyorum amına.
Aa!
Çok merak ediyorum.
İki kişi bastı. Bir kişi gitmedi ya lan. Kesin 100 yıldız onlar, yemin ederim var ya, yok. Bitsin abi, bitsin de bu eziyet çıkalım bari ya. Ya burada daha fazla eziyet çekmenin bir anlamı yok.
Bitsin bari de en azından hani şerefimizle.
Biter zaten birazdan çünkü az kaldı. Sıkıştırdık ya sizi bir de.
Sıkıştırın brocum.
Özel asker geldi bak.
Bizimkiler bayrak almanın mantığını, hadi ben 150'yim artık siklemiyorum da yani şurada benden başka bir tane var mı Allah aşkına rütbeli? Yok. Ya biriniz bayrak yani çekme olayına neden girmediniz arkadaşlar? Vallahi merakımdan soruyorum ya. Sadece merak yani benimkisi. Diyor ya benimkisi sadece marak.
B ile A'yı alıyorlar.
Ama ne kodum 93 vuranca. Efe'ymiş lan. Martini'nin gözü yaşlı. Türkler defansta diyor abi. Bizim üçlü savunma gibi amına koyayım. Bir boka yaramıyoruz ki. 2-3 kill daha alırsak güzel olur.
Askeri. Onu gördünüz mü? Hücum kıtası askeri.
Yerim güzel. Bak ben yerimi şu an beğendim.
Ay ay.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun çakal? Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Yerim güzel abi hiç. Hiç kımıldamaya gerek yok. 2-3 kill daha alalım bitirelim.
Bakın bir sıhhiyeci.
Spotlara sıkalım abi. Sesi kim attıysa onun ben elinin ayarına sokayım. Dox ya. Vurur o şimdi beni. Adalet ya, o beni şimdi vurur.
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
Zeba.
Yani ezici bir üstünlükle yendik ama şuraya bak.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
9'a 10 anasını satayım. Bok gibi bir oyun oldu. <laughs>
Şu olmaz ya brocum. Ortaya yapalım.
Yok canım, sıkıntı yok ya. Hani her bölüm çok iyi vuracağız diye bir kural kaydı yok. İlla ki böyle az vuracağımız ellerde olacak illaki.
Bana sıkıyorlar. 1-2 kill daha gelir mi ya? <coughs> Dostlar ne diyorsunuz?
Kaldır beni. Kaldırırsan tabii.
Sıhhiyeci. Aha orada.
Kaldırmaz.
Hadi be.
Kaldırmaz.
Bitti. Neyse buna da şükür. En azından 29 kill aldık böyle bir cehennemde.
Hı, aynen.
Arkadaşlar lütfen kanalımızı takip etmeyi, videolarımızın altına yorumlar yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.
Evet. Aynen.
Sizleri seviyoruz. Bu videolar sizler için. Kendinize iyi bakın. Büyüklerimize selam, küçüklerimizin de yanaklarından öpüyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.